Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft Pocket Edition'da tek blok Skyblock'un yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Öncelikle videoya başlamadan Yusuf Emirciğim, bu videoya kaç like istiyoruz canım benim?
Video 5000 like istiyorum.
5000 like mı?
Aynen.
Canlar, bu videoya lütfen hepinizden şöyle bir 5000 like üstü bekliyoruz. Ayrıyetten kanaldaki videoları izleyip abone olmayan çok büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de zilleri açarsanız ilk 5 dakika içinde kalpçikte kaparsınız canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi iki bölüm arasında ne yaptık hemen ondan bir bahsedeyim. Buraya full bir fener yaptık ve artık acele 2 efektimiz var. Onun dışında bir şey yapmadık. Yani bir şey yapmamıza gerek yok. Çünkü yapacağımız her şey bugünkü video için. Şimdi Yusuf Emir, bu bölüm ne yapıyorduk canım benim?
Altın farm mı yapıyoruz?
Aynen, bu bölüm güzel bir altın farmı yapacağız. Hem bir rehber tadında olacak hem de altın bize lazım. Çünkü piglinlerle ticaret yapıp bayağı bir kuarts falan elde edip bir heykel gibi bir şey yapmak istiyoruz yakın zaman içerisinde. Onun için bizim için bayağı önemli olacak. Şimdi altın farmı en güzel buraya gider bence. Tam şu demir farmının yanına. Ne dersin?
Bu olabilir.
Bizim hiç yapı bloğumuz var mı? Yapılarda kullanmak için. Şimdi yapı bloğu bizde bu arada hiç yok. Hani yapılarda kullanabileceğimiz bir tasarım bloğu yok.
Yine cobblestone'a mı kaldık?
Onu yani sayılır. Odun kullanmak istemiyorum. Odun yanar mı o sistemde? Yanabilir. O sistemde odun yanabilir. Onun riskini almak istemiyorum. O zaman Yusuf Emir, o zaman sana iş gözüktü.
Ne yapacağım?
Sence cobblestone kırıcı.
Ya evde hiç yok mu?
<laughs> Ya bir stack falan var, onu ben geçici olarak kullanabilirim de. Şimdi kullanamam onu.
Ah, yine iş başa düştü.
Rahat ol rahat, acele efektimiz var şu anda bizim. Şimdi ben de o sırada hemen şuradan elimde birkaç tane cobblestone vardı, onu bir anlatayım. Şimdi canlar, ilk önce buradan şöyle bir yere yapacağım. Peki neden böyle bir yere yapacağım? Sebebi şu, buraya mı yoksa buraya mı zombi piglinleri düşeceğini bilmiyoruz. Bunun için önce 7 blok yukarı çıkacağız. Sonra 22 blok karşıya gidiyoruz. 1, 2, 3, 21, 22. Şunu kıracağız. Yani şurada gördüğünüz bizim enchantment odası var ya, onu kıracağız. 22 blok gittikten sonra. Ne kadar topladın?
Şu anda daha 1,5 stack topladım.
Yeter o, yeter.
Yeter mi?
Yeter yeter. Çok fazla abartıya gerek yok. Bu sistem çünkü böyle devasa bir şey değil.
Tamam, getiriyorum.
Şimdi canlar, buradan buraya toplam 23 blok. Buradan buraya 23 blok gidiyoruz, bakın şu şekilde. Sonra bu birinci blok, bununla beraber 23 blok yukarı çıkıyoruz. 2, 3, 4, 22 ve 23. Sonra buradan yine karşıya bir yol yapıyoruz. Bu portalın devasa olmasının sebebi şu: bir bug kullanıyoruz aslında. Bu bug oyunda hani normalde burada devasa bir portal olduğu için direkt burada piglinler spawn oluyor ve biz de bunu kullanıyoruz. Bakalım ne kadar kalmış. Umarım bu arada obsidian yetecek, yani yetmeyebilir. Yetti.
Yetti mi?
Obsidian yetti. Şimdi bunu en kolay nasıl anlarız?
Ben sana taşları bırakıyorum buraya. Bak hemen şuraya attım.
Tamam, ben alayım onları. Şimdi senden bir yardıma ihtiyacım var. Şunun şu kısmına ben bir yol yapıyorum. Bak şu kısma çık. Elytra ile ya da benzeri bir şeyle.
Var şeyim yok. Havai fişeğim hiç yok.
Yok mu? Ah, bende var. Ya Creeper farmı yapalım bir dahaki bölüm ya. Aslında bu bölüm yapmamız lazımdı da altın farmı dedik, altın farmı yapmamız lazım.
İyi olur.
Şimdi sen oraya çıkıver. Ben de bir tane çakmak getireceğim. Evet, tamamdır. Şimdi sana bir su kovası vereceğim. Bu su kovasıyla umarım işe yarar bu arada. Bakalım bir dakika, bir çakalım. Aha, direkt belli oldu zaten.
<chuckles> Direkt düştü.
Evet, sağdan, yani buradan düşüyor. Bak direkt buradan düşüyor. Buradan düştüğü için buna bir sulu sistem yapacağız. Yani buradan düşüyor ya. Bu yöne yapacağız. Bu yöne değil. Bu yöne. Sen şu alttakini kırabilir misin? Alttaki yeri.
Alttaki enchantment bölümüne mi?
Kitaplığı, büyü masasını, odunu, onu yerine çimen koyarsan iyi olur.
Kırarım kırarım, tamam.
Sen
Hallediyorum. Önce şu zombiyi öldüreyim mi? Piglin'i.
takıl kafana göre. Şimdi canlar, buradan şöyle bir yol yapacağım. Çok güzel. Hemen şunu bir kıralım. Oğlum acele iki efekt o kadar güzel bir şey ki.
Çok hızlı kırıyor ya direkt.
Evet. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diyorum. Aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diyorum. Bir blok daha aşağı iniyorum. Buradan da artık aşağı düşecektir zaten. Şimdi bir su kovasını alalım ve bunun bakalım burası çalışıyor mu? Normalde bunu cam yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü farm çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Hiç olmazsa dışarıdan görmenizi sağlar. Ama Skyblock'ta biliyorsunuz zaten malzeme sıkıntımız var. Yani <laughs> o kadar rahat elde edemiyoruz.
Aynen.
Onun için cam kullanmayacağım. Ben direkt cobblestone'la kapatacağım burayı. Hemen şuradan da bir yol yapalım. Bakalım nereye kadar geliyor bu su. Buradan bıraktığımız zaman buraya geliyor. Evet.
Ne oldu?
<gasps> Bir blok eksik yapmışım. Yani 7 blok yapmam lazım aslında. 8 blok değil.
Tekrar baştan mı yapacaksın şimdi onu?
Yok yok, en baştan yapmayacağım ya, sadece bir blok geri alacağım.
Ha tamam o zaman.
7 buradan da aşağı düşecek. Şu kısımdan, hatta burası 8 olacak. 8 olduğu zaman buradan aşağı düşecek. O zaman burası boş olacak şöyle. Hop şunu bir ayarlayalım. Burayı bir kıralım. Burayı gene bir düzgün hale getirelim, adam hale. Hop şunu bir kır. Şimdi bir daha bir test yapalım. Buradan koydum. Geliyor. Buradan aşağı akıyor. Buradan da aşağı akıyor. Buradan aşağı akmayacak. Ucunda duracak ve zombi piglin aşağı düşecek canlar. Olay bu. Şu anda bu güzel bir şekilde oldu. Bakalım piglinler nereden düşüyor buradan? Şu noktadan düşüyor. Fall damage yemeyecekler. Sebebi şu. Şu anda zaten Skyblock'tayız ve her şey gözümüzün önünde olursa daha rahat olur. Cam var mı evde hiç?
Bilmiyorum.
Sen bir camlara bakıver. Sen bana bir cam getir. Ben de şu farmın yapacağımız şeye bakayım. Şuradan bir alan açalım hemen. Biraz daha geniş olması gerekiyor. 4x4'lük.
Kumumuz var mı hiç?
Var mı?
Varmış işte, ben de onu sana soruyorum.
<laughs> Bilmiyorum. Hiç cam bulabildin mi sen bu arada?
16 tane kum buldum. Isıtıyorum şu an onları.
Tamam yeter o.
Çok güzel. Bu arada bir uyuyalım diyeceğim, yatağımız yoktur. Ben bir yatak yapayım bize.
Sen ya, ben de o sıra bu mob farmını keseyim.
Tamamdır. Gel şu direkt en tepeye uç.
En tepeye mi?
Şey ya bu bizim mob. Şey ya şu end portalına doğru git. End portalına.
Tamam bir saniye.
Çünkü end portalının orada bizi al...
Aa, sen nereden çıktın ya?
Ne oldu?
Bebek şey geldi. Zombi. Niye burada yatıyoruz?
Oğlum oradaki şey bizim köylüler gibi bu yatağı algılarsa sistem bozulur. Onun için en az 100 blok uzağa gidiyoruz.
He, anladım. Yani artık yatağımız burası.
Ne yazık ki. Bu arada biraz daha kabul... Oğlum bu sandıkta hiç cobblestone yok mu bizim ya? Ben cidden...
Cobblestone yok galiba ya.
Heh. Cidden bir gün böyle oturacağım, full kasacağım yani. Hiç yok.
Gayet iyi olur.
<laughs> Senin de işine gelir.
Yani.
Şimdi bana biraz observer, yani gözlemci, dispenser, bir tane lav kovası. Lav kovası.
Lav kovası.
Lav kovası? Yok mu lav kovası?
Var mı?
Yok mu?
Yok galiba.
Hayda, o zaman.
Nether'a gidip ben direkt bulurum ya.
Ah, attım arkana kovası. <laughs> Onun için geliyordu sana doğru.
Adam direkt zaten bana veriyormuş.
<laughs> Şimdi bir de git git bol bol getir.
Gidiyorum. Bol bol dedim, bir kova verdi oğlum zaten bana.
Sana bir kova getir işte, anla ya. <laughs> Ondan ben söyleyeyim. Güzel. Super tree'lerimiz de var. Yani tuzak kapılarımız. Şimdi sistemin mantığı şu şekilde olacak. Bir ateş bug'ı kullanacağız. Ateş bug'ı nasıl oluyor onu söyleyeyim. Normalde yanıyor ama yanmıyor. Yandığı için portalı yakıyor. Yani açıyor ama normalde açmıyor. Öyle bir karışık bir şey. Yani bir değişik bir şey var, olayı var. Şimdi bunu şurada yapacağız. Ateş burada açılacak. Şu su şurada açılacak. İşte burası birinci kat. 2 ve 3. kat diyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 deyip buraya çıkıyorum. Buraya altıma bir blok koyayım gözetlemek için. Şimdi bu gözlemcilerden bir tanesi buraya bakacak. Yani portalın dışına.
Geri geldim.
Geldin mi? Süper.
Aynen.
Sonra canlar 5 tanesi bana bakacak. Şu şekilde. Öyle değil. Bu şekilde. Saniye başı bu sinyal verecek. Sen nasıl öldün?
Senin yanına gelmeye çalışırken düştüm.
<laughs> Şimdi ben de burada bir yandan nasıl yapıldığını hatırlamaya çalışıyorum da. Çok uzun zaman oldu yapmayalı. Bu şekilde biraz daha cobblestone gerekecek.
Ha tamam, yere de inmişken al şunu ya.
Tamam sen koy oraya.
Yarım saat uğraşıyorum oraya gelmeye. Attım.
Tamamdır.
Fırlattım. Ben bu havuçları şey yapıyorum, topluyorum.
Havuçları mı topla?
Servet kazmamla. Ha servet kaz... Oğlum bayağı havuç geldi.
Sağlam verir o, sağlam.
Acayip. Kaç var? 6 stack geldi.
Oğlum bayağı sağlam gelmiş yalnız 6 stack.
<laughs> Aynen.
Şimdi şunu şu kısmı da kapatıyoruz canlar, bakın. Şöyle olacak. Bunun arka kısmını kapatacağız. Sen bana lav kovası verdin mi?
Şuraya attım dedim ya.
Attın mı sen?
Evet, neredesin ki sen? Ama bak ben şuraya attım. Bak burada.
Tamam alırım ben onu hemen şimdi.
Bana bak.
Ne? Oğlum oradan da vurmazsın. <laughs>
Atamadın mı?
Hayır.
Ya atlamasan kesin vuruyordum.
Ya yanlış koydum. Senin zaten yanlış koydum, bir dakika. Bunu içeriden koyacağız canlar, şu şekilde. Buradan koyuyorsunuz, açıyorsunuz. Bakın şu şekilde açacaksınız. Burayı kapatalım. Buraya hemen bir koyalım. Şimdi bana bir de şey gerekiyor. Lav kovası. Hemen alayım ben onu. Bakalım portalı açacak mı? Büyük an. Hop. Açıyor mu? Açmıyor.
Ya okum bitti, bir tane tutturamadım.
Başlayacağım okuna. Canlar, çalışmamasının sebebi büyük ihtimalle ateş, aynen ateş yayılması kapalıymış. Ondan dolayı çalışmıyor. Bakıyorum bakıyorum da çalışmıyor şey portal.
Aa, yine aşağı düştü. Hop gel bakayım.
Süper. Bu arada sakın o portalın içine girme.
Nether'a gitmiyor muyum zaten onun içine girersem?
Sistemi bozma ihtimalim var.
Ha, anladım.
Yani bu kadar bir portalı ben bir daha yaparım. Bir daha yaparsam biliyorsun seni döverim. <laughs> Yani net döverim. Ben bununla uğraşmak istemiyorum bir daha çünkü. Şimdi bunu da yaptık.
Anladım.
Buraya son bir şey kaldı. Su sistemi. Bana bir tane su kovası getirsene.
Ha sonunda ya.
Ya manyak mısın oğlum, ben yarım saattir bir şey yapıyorum.
Aa, sonunda Allah Allah. Bu sefer mızrakla tutturdum bak. Neredesin?
Dur. Buraya gel, ben şu an taş kırıyorum biraz da.
Ha tamam geldim, ben sana su kovası fırlatıyorum yine.
O kızdı oğlum ya.
Fırlattım.
Fırlattın mı?
Şu arkanda.
Hop alırım. Şimdi burada yapacağımız, lütfen düş. Ya abi bir şey diyeyim mi? Barut bulabilir misin?
Barut mu?
Evet, şu creeper şey Mob Farm'dan belki creeper.
Mob farmı.
Belki creeper çıkmıştır oradan.
Ne kadar lazım?
Ya havai fişek yapacağım sadece ya. Çok fazla bir şeye ihtiyacım yok.
Bende 7 tane var. Sana verebilirim bendekileri.
Şu iş bitsin bir bakarız.
Anladım. 4 tane barut buldum.
Şimdi süper. Şimdi canlar, buraya bir tane de sistem yapıyoruz. Peki bu sistemin amacı ne? Saniye başı. Bakın. Saniye başı buraya su vererek bu portalı bu yakacak, bu kapatacak. Üçlü mızrağı sen mi attın?
Şimdi mi?
Daha önce burada.
Ben evet üçlü mızrak da attım zaten sana. O işte o.
Oğlum bu üçlü mızrak bu farmın asıl amacı, biliyor musun?
Attım sana işte, yapacak bir şey yok.
<laughs> Şimdi bir de yapışkan piston lazım. Yapışkan piston bizde vardı değil mi? Lütfen vardı de. Varmış, tamam. Redstone meşalesi, bir de şalter.
Maksimum 7 tane bulabildim. Hepsini de atıyorum sana, al.
İnsan oğlum bunu havai fişek yap. Neyse ben
Ay, orası da sende artık. Zaten her şeyi ben mi yapacağım?
yaptım yaptım. Gerek kalmadı sana. Şimdi senden birkaç malzeme isteyeceğim Yusuf Emir gene.
Heh. Ne yapayım?
Sayıyorum. Bak ray, hunili vagon, ray ve hunili vagon lazım. Biraz da huni.
Ray ve Hunili vagon. Okey anladım, tamam, yapacağım şimdi bunları.
Şimdi canlar.
Ne kadar lazım ama?
Ne kadar lazım? Bir tane yeter. Aynen bir tane mi yeter? Evet, bir tane yeter. Bir tane yeter.
Ray kaç tane lazım?
Ondan da bir tane yeter.
Bir tane. Bir tane hiç mi yapacağım?
Evet.
Yok mu evde bir tane hiç ray?
La yok.
Nasıl yok ya?
Kardeşim zorla mı var dedirteceksin? Yok.
Oğlum insan bir tane bırakır ya. Bir tane bırakır da bir tane yapmak zorunda kalmam.
<laughs> Şimdi bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya. Şu anda bu sistem çalışmıyor. Yani durdurduk sistemi. Şalteri buna basınca hop aynen. Şimdi bakın, eğer su akıyorsa sistem çalışıyordur. Akmıyorsa sistem durmuş demektir. Olayımız bu. Mob farmımız bu. Şimdi yapacağımız şey artık bu zombi domuz adamlardan çıkacak lootları toplamak. O lootlardan çıkanları sandıklara ayarlamak ve öldürücü bir sistem yapmak. Bayağı ben direkt buradayım.
Neredesin? Atıyorum sana bunları.
Atıver.
Ha, bir tane attım. 15 tanesi de bende kalsın bari.
<laughs> Şimdi
Böyle at. Ben şuralara havuçları koydum.
ben son bir defa sandık yapıyorum. Biraz daha huni gerekebilirmiş bu arada bana. Ben hemen biraz huni yapayım. Bir tek su lazım.
Bir sürü su kovamız var bu oralarda.
Aldım aldım. Aldım zaten.
Galiba lav kovamız da vardı. Biliyor musun?
Ben görmedim onu hiç.
Ben boşuna gittim bir saniye. Tekrar bulacağım burada. Aa, var aynen. 2 tane var burada. Sadece bir chest 2 tane var.
Yapmaya var mıymış?
Varmış. Neyse, çok önemli değil. Nether'ı görmüş olduk. Ziyaret ettik.
<laughs> Şimdi hop şuraya sistemi koyuyorum. Bu sistemin depolaması alt katta olacak. Yani buna yapabilecek bir şeyim yok. Eğer sadece experience istersek alt kata uğramayız bile. Yani o kadar rahat söyleyebilirim sana. Şuradan bunu koyuyoruz. Buraya bir tane ray koyuyoruz canlar. Herhangi bir köşesine koysanız olur. Her türlü toplayacak zaten. Hatta buraya bir adet huni bağlayın şu şekilde. Bunun altına da şöyle huni bağlayın. Biz zaten buradan anlık olarak toplarız zaten değil mi sandıkları?
Toplarız ya. Çok şey değil.
O zaman çok fazla gerek yok. Direkt şöyle ve şöyle yapalım. Buradan sandıkları görmek için bir yerimiz olsun. İnelim şuradan. Hop hop hop. Tamamdır. Bir tek aşağı iniş çıkışlarda biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Onun için bu su kalsın burada. Işık bende yokmuş ya. Evde ışık kaynağımız yok değil mi hiç?
İçi kaynağımız. Şöyle bakıyorum ama yok galiba hiç.
Neyse yapacak bir şey de yok. Bunu da yaptık. Buraya canlar bir adet ray koyuyoruz. Üstüne hunili vagon koyuyoruz.
Işık taşı var. 4 tane ama.
Işık taşı var mı?
4 tane ama fazla yok. Yeter mi?
Yani yeriz. Çok bir sıkıntı olacağını zannet.
Ama
Oğlum bu ne lan? Her yerde zombi spawn olmuş.
spam olmuş. Geldim oraya.
Evet.
Heh. Ben sana o sıra atayım 4 tanesini.
Ha.
Ha, attım.
Tamam gel uyuyalım bu arada. Şimdi burayı da yaptık. Heh, en güzel yere geldik Yusuf Emir. Gel sen de seversin bu kısmı.
Ne? Geldim.
Trident Killer yapacağız. Yani üçlü mızrakla yaratık öldüreceğiz.
Üçlü mızrakla yaratık mı öldüreceğiz?
Evet bak şimdi. Buraya, buraya, buraya ve buraya. Her yöne bir tane koyuyorum. Şimdi şunların her bir yüzüne bir adet redstone koyuyorum.
Şöyle. Sonra bunların her bir yüzüne şu redstone'a bakacak şekilde tıklıyorum. Ve bunlar bir yerden sonra algılamaya başlayacaktır zaten. Şöyle ve şöyle. Şimdi tek gereken buna bir hayat enerjisi. Bastım. Çektim. Çalışıyor.
Çalışıyor mu artık?
Evet. Gel bak. Şimdi bunun içine girmeyeceksin.
Ha.
Daha girme.
Direkt girdim, bir de itmeye falan başladı zaten.
Yok yok, şimdi hop hemen şuradan biraz daha taş aldım. Camımız vardı diye hatırlıyorum. Sen yapmıştın aynen. Şimdi bak bunun şurasını da bir taşla kapatalım klasik. Bize zarar dokunmasın. Şöyle ve şöyle. Hiç taşın yok değil mi?
Sence olabilir mi?
Abi delireceğim.
Ya sorduğun kişinin taşı nasıl olsun?
<laughs> Tamam. Şöyle. Böyle iyi. Bunun önüne de cam koyacağız şimdi şu şekilde. Heh bak. Şuradan experience alacaksın. Buradan direkt böyle experience alabilirsin şu kenardan bir yerden, tamam mı? Yani burada dursan experience alırsın bak şurada.
Burada durursam mı?
Sakın köşede durursan da eşyaları alırsın.
Ha.
Eşyalar aşağıdaki sisteme gidecek. Biz onu istemiyoruz. Şimdi bir bakalım. İçine üçlü mızrak attın mı sen onun?
İçine attım mı bilmiyorum.
Dur bakayım. Atmış mısın? Atmamışsın.
Atayım mı ben?
Dur ben 2 saniyede atarım. Hemen şuradan bak. Şöyle sistem bu. Üçlü mızrağı şunun bir noktasına atıyorsun rastgele bir yerine. Bunu Java'da yapamazsın.
Hı hı.
Sistemi çalıştırdığın zaman üçlü mızrak saniye başı köşede durma, köşede durma. Üçlü mızrağı aldın şu anda büyük ihtimalle.
Evet aldım.
İşte onun için köşede durmaman lazım. Ver üçlü mızrağı.
Tamam aç. Attım. Şurada arkanda.
Oğlum vurma. Şimdi yine şunu bir atalım. Tamam. Köşede kesinlikle durma. Köşede durursan bununla bir daha...
Burada mı duracağım? Burada mı durayım?
Aynen orada duracaksın.
Tamam.
Ben hemen şimdi sistemi aktif ediyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Ben hazır değilim.
Nasıl? <laughs> Hava şey mi bitti? Ne oldu?
Yok, direkt elitram bitti. <laughs>
<laughs> 50 liram mı kırıldı?
Evet.
Nerede sana 50 lira atayım?
En şey portalının oradayım.
Ya buraya gelmen lazım artık. Oraya gidemem ben. Al 50 lira.
Versene.
Bende var, bende var. Attım.
Süper. Işık kaynağımızı da vermiştin sen zaten bana.
Aynen.
Şuraları bir ışıklandırayım çünkü oğlum iki tane spawn oluyor bu bizim demir farmında.
Atmıştım. <laughs> Ne güzel işte 2-2.
Oğlum güzel de ben ona bir tane spawn olacak diye düşünerek yapmıştım o sistemi.
O 2'den zarar ne gelmez ki.
Daha çok verimli. Hop.
Tamam işte.
Bakalım sistem çalışıyor mu? Çalışmıyor. Neden? Çünkü şu alttaki şalteri indirmen lazım. Siftah senin. Yapıştır.
1, 2, 3. Ha.
Evet. Portalı görüyor musun?
Görüyorum. Aha 3 tane düştü. 4. Ne kadar düşüyor öyle.
Bak şimdi dibine git. Eline bir de looting basılı bir kılıç aldım ben. Experience'lar nasıl geliyor?
<laughs> Öyle böyle gelmiyor. Gerçi ben çok levelim şu an, o yüzden bir şey etki etmiyor.
Şimdi dur bakayım şu elindekini bir tamir etmeyi deneyeyim ben. Bakayım tamir edecek mi? Büyük ihtimalle etmeyecek bu arada. Etti mi? Etti.
Ediyor mu?
Evet, mending basılı vardı ya. Allah!
Dur. Yarım basamak getir çabuk.
Yarım basamak mı? Cobblestone mu?
Fark etmez, yeter ki yarım basamak olsun. Çocuklar buradaki delikten kaçıyor.
İki tane var bende. Attım.
Tamam, süper olur. Tamam. Burada duruyorsun. Experience'ları alıyorsun. Oldu da bir gece AFK bırakıyorsun, sabah 150 level.
Ben şu an 56 levelim.
Bu arada gel sana bir yer daha göstereyim. Bak buradan gel ama. Şöyle kenardan. Geldim buraya. Aşağıdaki sandığı aç.
Geldim. En aşağıya mı?
Evet.
Oha, daha oğlum direkt gelmişler buraya.
Evet. Normalde buna depolama sistemi yapılır.
Çok iyi bu.
Yani buna depolama sistemi yapabilirsin. Ama ben yapmak istemiyorum. Şimdi ben dürüst konuşayım. Neden? Canlar, altın farmı dedik ama bizim bunu yapmadaki asıl amacımız altın değil, experience. Çünkü biz kendimize güzel ekipmanlar kasmak istiyoruz. Ha, piglinler de tabii olacak. Yani bu Nether'daki domuz adamlarla ticaret yapacağız. O da işimize yarayacak. Sen nasıl düşmeyi başardın ya?
Aa ya şimdi yine düştüm. Havai fişeğim bitti. Öyle bir yerde uyanıyorum ki tam böyle köşede adım attım, direkt yine geri düştüm.
<laughs> Oğlum ya. Altın farmımız bu şekilde. Bence bayağı kaliteli oldu ya. Yani normalde şöyle söyleyeyim size canlar. İsterseniz bunu dörtlü beşli yapabilirsiniz. Yani yan yana yapabilirsiniz. Ya da bir kare şeklinde yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış ve bu şu anda en verimsiz hali. Ve tek blok Skyblock'ta da çok fazla verim aramıyorum ben şimdi, dürüst konuşayım. Zaten tek blok Skyblock Survival gibi böyle 50 bölüm sürebilecek bir seri değil.
E tabi.
Yani en fazla 15-16 bölüm falan sürer. Çünkü sıkılmanızı istemiyoruz. Farklı seriler de yapacağız. Güzel ya. Oğlum o üçlü mızrağı sana saplarım yalnız ha.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Oha, ne vuruyorsun lan? Tamam, özür dilerim, özür dilerim. Tamam, vurma vurma, tamam.
<laughs> Aşağı git.
Hayır.
Hadi görüşürüz.
Ya.
<laughs>
Aa! Ya ama bak bu uyandığım yer hiç hoş değil ya. Tam köşede uyanıyorum.
Canlar, o zaman bu video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu bölüm taş gibi bir altın farmı yaptık. Depolamasını lütfen bizim Minecraft Survival serisindekine bakarak yapın. Eğer normal survival'ınızı yapacaksanız. Eğer ben experience istiyorum derseniz de bu sistem zaten işinizi rahatça görecektir. O zaman canlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Ya ben yapacaktım. Vallahi vaat gidiyordum ya.
<laughs>
Bay bay.